Kulüplerin ve yöneticilerin tepkileri hem de kamuoyunun bakış açısıyla birlikte artık sadece bir soruşturma olmadığı da görülüyor aslında. Katılır mısınız bilmiyorum. Türk futbolunun kendini tanıma sınavı olarak ben değerlendiriyorum artık. Çünkü bir temizleme sürecinden de bahsediliyor ama temiz futbol idealine ulaşmak nasıl mümkün değerli izleyenler? Hani tamamen temizlemek asla kolay değil ama bir caydırıcılığın şart olduğunu hepimiz bunu öngörebiliyoruz, değil mi?
Açık konuşalım. 2 gün önce söyledim ben. Bir an önce olmalı. Başkan doğru söylüyor. Tüm spor camiası da katılacak. Kısa zamanda bitmeli çünkü FIFA, UEFA izliyor bunları. 4 gündür izliyor. Allah korusun.
Tabii
Onlar da ister bir an...
Temas kuruması doğru
biraz
Evet.
olmayabilir.
gerçekten konuşmak çok zor.
Onlar izliyor.
Konuşmak zor ama şimdi şunun altında çizmek lazım. Şimdi böyle bir olayı yani temizlemek, bunun üstüne gitmek, ivedilikle bunu halletmek bence çok büyük bir başarı. Yani bu geç kalınmış mı? Bana göre geç kalınmış. Bu konular hep konuşuluyordu, hep söyleniyordu. Geçmiş dönemlerde farklı şeyler vardı ama son dönemlerde biraz işi işte sulandırarak konuşmalar vardı. Ama belli bir noktaya geldi ki zaten Federasyon Başkanı çok kısa bir açıklamayla bunu yani ülkemizde duyurdu. Dolayısıyla dış yankıları da Sayın Başkan'ın söylediği gibi biraz bu konudan da herkes rahatsız çünkü önümüzde önemli maçlar var. Bunların hani farklı bir getirisi olabilir mi? Çok da fazla onunla ilgili bilgim yok. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama imaj olarak da çok iyi noktada olmayacağımızın altını çizmek istiyorum.
Yani her şeyden önce itibar zedelenmesi bile çok rahatsız edici.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu tarz olaylarda FIFA'nın, UEFA'nın nasıl hareket edebileceğini az buçuk hepimiz tahmin edebiliyoruz.
Onlar da tüm yanlışlarıyla birlikte.
Evet. Gözlem altındayız aslında şu anda.
Onların da şöyle, onlar bizi gözlemliyor ama onların da birçok yanlışı var.
Evet.
Yani şimdi FIFA bana saydırmasın.
Hı hı.
Hangi kupayı kime nasıl verdiklerini, onların da birçok yanlışı var. Onların da aslında bir kendi içinde tabii bugün Maradona'nın doğum günü diye demiyorum.
Tabii o organizasyonlar var. Organizasyonların verildiği ülkeler.
O zaten 40 yıl önce söyledi. FIFA dedi bir kendini temizlesin.
Hmm.
Yani o belirt yani.
Yani başlık daha büyük bir temizliği istiyor aslında.
FIFA'da UEFA tabii önce onlar da bir temizlenecek. Öyle keyfi Dünya Kupası'nı, Avrupa Şampiyonası'nı öyle para için futbolu ne hale getirdiniz ya?
Sistemsel revizyon her yerde şart diyelim mi?
Evet.
Yani hani o revizyona Her yerde ihtiyaç var.
Tabii.
O her masada olması gereken bir başlık şu anda o zaman İbrahim abinin dediğinden yola çıkarak.
Aynen. Tabii. Onlar da bir bakacak kendine. 30 yıldır bir bakacaklar. O yüzden
Şimdi tabii bizi hani onlar izliyor dediğimiz anda İbrahim'in söylediği çok doğru. Önce iç temizliği kendi içerisinde yapacak. Ondan sonra dışarı işte Dünya Kupalarının verilmesi ve bununla ilgili zaten cezalar aldılar yani.
bütün açıkça ya.
Bu biz gizli bir şey söylemiyoruz burada.
Hocam 2006 Almanya'dan bu yana doğru düzgün yollarla işleyerek bir Dünya Kupası vermiyorlar.
Kesinlikle.
Yani sayın Güney Afrika, Brezilya, Rusya. Brezilya halkı anket yap istemiyoruz dediler ya. İstemiyoruz dediler. Batık durumdayız. Rusya, İngiltere öndeyken, İngiltere çok güzel hazırlanmışken Rusya başka yollarla aldı. Yani saymayayım ben şimdi bunları. Katar'ı, Suudi Arabistan'ı söylemeyeyim.
Peki.
Biz futbola dönelim.
Değil mi?
Galatasaray, Trabzonspor evet maçına bir odaklanalım.
Biz kendi içimize.
Son duruma bir bakalım. Okan Hoca ve Fatih Hoca nasıl bir 11 hazırlayacak? Arka arkaya iki tam anlamıyla bir antrenman haberimizi izleyelim. Dönüşte Hayati Hoca ile konuşalım.
Evet, Galatasaray Trabzonspor karşılaşması diyoruz. Araya tabii başka haberler de girdi. Gündem biraz yoğun olduğunu belirttik zaten. Galatasaray cephesinde bir taraftan da akıllarda tabii Ajax deplasmanı var. Ama Okan Buruk'un işte bu tempoda bir rotasyon yapıp yapmayacağı da merak konusu. Bir taraftan da şöyle ki Ekim-Kasım ayları Galatasaray için hep önemlidir. Kredi toplama aylarıdır denilir ya. Nisan-Mayıs'ta daha rahat etme adına. Yoksa hocam topyekün bütün iyileriyle yine zaten iyileri dediğim hepsi çok iyi de. Bu arada bugün ilginç bir bilgi de okudum. Galatasaray'da 15 oyuncu 400 dakikanın üzerinde sahada yer almış. Yani 400 dakika büyük bir barem. Singo'dan yukarısından bahsediyoruz. Yani 16. oyuncu da Singo. O sakatlıklar diye devam edeyim. Neler söylersiniz? Bu fırsat kaçabilir. Hani tabii ki kredi diyoruz ama değerlendirmeyi de düşünecektir elbette.
Şimdi biraz evvel kısmen bahsetmeye çalıştım toplantı girince. Şimdi Galatasaray'ın tabii ligle Avrupa Kupası oyunları birbirinden çok farklı. Ligde biraz daha yani o oyun devamlılığı, oyun kalitesi, işte baskıyı, işte oyuncuların Galatasaray ile ilgili söylediğimiz bir şey vardı. Bireysel performansları yüksek olan oyuncu sayısı bir hayli fazla. Burada biraz o sayı düştü. Biraz hani formsuz oyuncu diye nitelendirebiliriz. Biraz orada sıkıntılar var ki en büyük sıkıntılardan bir tanesi Sanchez'in son hani evet yani biraz
Cezalı.
Ve hocam Onuachu'yu Kaan Abdülkerim'le mi, Lemina katkılı mı karşılayacak ya da Singo bir sürpriz yapıp sahada yer alacak mı?
düşüş de vardı. Evet.
Aslında bu oyunu, bu maçı biraz çok mu fazla hafta başından bu yana Onuachu Osimhen üzerine kurduk ya da kuruyoruz?
Çok aynı profil ya, belki onun üzerinden mi okunmaya çalışıyor karşılar?
Değil mi? İkisi nasıl tutulacak? En doğru cümle bu oldu.
Ya şimdi şöyle, Onuachu'nun hani bir yükselişi var. Trabzonspor'un bugünkü geldiği noktada çok önemli bir katkısı var. Şimdi Oyun olarak hani biraz farklı değerlendirebiliriz ama psikolojik etkisinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir önceki dönemde geldiğinde sonra alınması için büyük fedakarlıklar yapıldı ki Trabzonspor'un oyunu çok değişmeye başladı. O oyun değişiminde belirleyici oyunculardan bir tanesi. Şimdi nasıl Osimhen Galatasaray denklemi kuruyorsak burada da Onuachu denklemini, Trabzonspor denklemini kurmak lazım. Sahanın içindeki aktiviteleri, işte sahanın içerisindeki çalışkanlığı, bir oyuncu kalitesi. Şimdi hani beklentiler olur, karşılığı olmaz. Ama karşılık da veren, hani Osimhen, Onuachu dediğimizde iki tane oyuncu var. Ya bunun altını çizmek lazım.
Nijerya milli takımından da iki arkadaş.
Tabii şimdi hem de gol krallığında yukarılarda olan bir oyuncu. Tabii hani bazı oyuncuları hani çok çabuk kabul edersiniz. Yani her oyuncuyu değil mi bünyeye ya da işte bağdaştırmak biraz zor olur ama Onuachu bunlardan bir tanesi. İşte zaten takımlarda başarılı olan, yani Icardi'ydi, Torreira'ydı, işte Osimhen geldi. Aynı. Bu tür oyuncu sayısı fazla olduğunda o takımların biraz işi daha kolay oluyor. Kabullenmek, çabuk uyum sağlamak. Çünkü uyum süreci her takım için önemli. Hele hedefi olan takımlar için çok çok daha önemli. Trabzonspor yıllardır şampiyon olduktan sonra gidişat olarak çok iyi bir noktaya gitmiyordu. Çok ciddi eleştiriler vardı. İşte orada da hocalar geldi gitti, oyuncular geldi gitti. Ama yeni bir yapılanmanın baş aktörlerinden bir tanesi Onuachu olunca, hani oraya liderlik eden. Şimdi ikinci bir oyuncu görüyoruz, Onana'yı görüyoruz. Şimdi takımların işte başarılarındaki önemli etkenler bu tür oyuncular. Şimdi Onana'nın biraz daha tabii kariyer olarak çok farklı yerlerde olan bir kaleci ama geldiği günden bu tarafa herkes kabul etti. Yani taraflı tarafsız herkesin Onuachu ile ilgili keza öyle.
Büyük katkı.
Şimdi Osimhen zaten isimdi, yani büyük bir marka. Galatasaray'a geldikten sonra hani Icardi'nin sakatlığında, hatta Icardi'nin biraz etkisini sanki sildi dersek de çok yanlış olmaz. Geçmişte çünkü taraflı tarafsız herkesin değil mi bir Icardi sevgisi.
Hala öyledir.
Icardi sevgisi başka.
Ya Osimhen de farklı bir noktaya gitmeye başladı. Yani onun altını
Evet. Ama o tribün kırılmasını bence Icardi ile sağladı Galatasaray.
kesinlikle yani.
Yani Icardi'nin oradaki payı çok çok büyük.
Ama şimdi şu anda da mesela Trabzonspor'un son, yani bu yıl özellikle bu çıkışıyla ilgili önemli aktörlerden bir tanesi Onuachu.
Onana.
Onana şimdi lider oyuncu profili çok çok önemli takımlarda.
Augusto.
Bunu şimdi
Trabzonspor'un ihtiyacı da vardı Hamşik'ten sonra. Öyle değil mi hocam?
Bakasetas Hamşik'ten sonra böyle bir isme, evet böyle bir patron.
Evet. Böyle profillere değil mi? Gözlükler yakışmış İbrahim'e.
Okuma. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi
Sağ olun.
Sürekli.
Eksik olmayın.
<laughs>
tabii Onuachu geldiğinde de hani şimdi Onuachu kendini ispat etti dersek çok da yanlış olmaz.
Teşekkürler.
Onun bir geçmişi de vardı. O geçmişteki zaten yaptıkları şimdi onu belli bir noktaya getirdi. Ama tabii o devamlılığı sağlamak da çok kolay mı? Kolay değil. Trabzonspor da geçişte olan bir takımdı. Şimdi bu sezonki performansında önemli oyunculardan bir tanesi. Onana'nın gelmesiyle, çünkü Uğurcan'ın kaybı Trabzonspor için bence çok önemli, değerliydi. Taraftarlar hatta tepki gösterecekken Onana'nın performansı oradaki o olumsuz havayı belki tribünlerde, değil mi, farklı bir protesto olacaktı.
Doğru. Tabii Uğurcan çok önemli bir isim.
Yönetim belki eleştirilecekti ama şimdi şu anda en azından oradaki bir şey kapandı net bir şekilde ki davranışları, oyunu burada en belirleyici nokta bence sahadaki performans. İşte o iki oyuncu hani bir takımın şeyini değiştirir mi, bütün gidişatını? Bence değiştirir noktada. Maça gelirsek de Galatasaray'ın
Hocam bir virgül.